Ben su istiyorum. Ben susam. Hadi. Elimizde böyle atarız. Dağlar, bütün dağlar, her bir. Bak Yüksekova'ya e, çok güzel değil mi? Bak şuradaki evlere bak, çok güzel değil mi dağlar? Yavruya kayayım. Değil mi? Oturabilir miyim? Değil mi?
Yüksekova belki e, Türkiye'de veya dünyada e, nadiren e, en güzel ilçelerden bir tanesidir. Bir bakıyorsun Yüksekova'mızın şu an gördüğünüz gibi bu bütün kırsal kesimlerdeki e, yerler, yerleşim alanları, köylerimiz hepsi kar altındadır. Ama bir bakıyorsun bu tarafta böyle baktığın zaman bu sefer bir yaz mevsimi veya bir ilkbahar başlangıcı yaşanıyor. Yani Yüksekova'mızda iki e, mevsimi aynı günde yaşayabiliyor, ya, vatandaşlarımız da yaşıyorlar. İşin en güzeli ovamızındır. Bakın şu an güzel, şu an bakıyorsunuz ovamızın çok berrak bir rengi var, çok güzel bir rengi var. Turistlerimizin burayı tercih etmesi en büyük şansımız odur. Ama e, biraz bizim şu an altyapılarımız, atıyorum tesislerimiz, kayak tesislerimiz bunlar olmadığından dolayı veya şu an e, kurduğumuz Yüksekova'da e, Hilton Otelimiz var. Hilton Otelimiz inşallah eğer bu sene e, tamamlanacak, tamamladığı zaman belki hem bizim komşu ülkelerden hem bizim Türkiye'nin diğer taraflarından e, turist gelirler.
Güzel bir manzara, gezilecek, güzel, gezilebilecek güzel yerlerimiz var. Bu kar altında Türkiye'nin hiçbir yerinde bulamazsın böyle bir ovayı. Çok müthiş bir yer. Herkese de tavsiye ediyorum. Gelsinler, bizim misafirimiz olsunlar. Süper bir yer. Misafir ederiz, gezeriz, birlikte dağlarımızı gezeriz. Cilo dağlarımızı gezeriz. Yani Cilo, Cilo dağları şu an tarihten şu ana kadar en önemli dağlar. Gezilecek tarihsel yerlerdir. Bundan dolayı tavsiye ediyorum. Ben kendim bir muhtar olarak, Esenyurt Mahallesi muhtarı olarak şu an benim mahallemdir. Ama böyle bir bakış yaptığımız zaman tarihsel bir bakış görüyoruz. Ovamızın etekleri, kırsal kesimleri, karıyla, ovasıyla, bu tarafta baharıyla hepsini bir anda görebiliyoruz.